Evet, yanımızda Ümit'in Suzuki olduğu için onu bypass yapmaya karar verdik. Ama o bypassımız da sıkıntılı. Sen e, siz gelebilirsiniz ya. onu burada bekleteceğiz. Seni öne alacağız sonra. Öyle Bunu bekleteceğiz onu. Ya da gitsin ben alayım onu. Tamam dur abi burada. Gitme daha abi mi? Dur. Gel Gelme, gelme. Patrolin Patronu arkaya gelme, al. O geçsin mi? Ama bir He gideyim. Kanala düşmeden şuradan gidemez miyim? Kenardan kenardan. Aha mantarlara bak. Aha. mantarları gidemez Yenir mi bunlar? Ben anlamadım. Ooo süper mantar lan bunlar. Kanala girmeden çıkamaz buradan? Nereden? Mümkünatı yok abi. Öyle bir ihtimali yok. Hiç unut onu. Öyle bir ihtimali yok. Onu unut. Bu mantarlar yenir mi ya? Ya bırak abi Abi çok güzel mantar ama be. Şey yapalım mantar var karnıcık diye. Hadi git de gel. Kim geliyor? <laughs> Sen video çekimi yapıyor musun? He? Video çekimi yapıyor mu? Evet. Evet, patrol geliyor şimdi. Nurla bu taraftan çek abi. Oydu. Var ya. Yok canım. Alışkınım düşmeye ama o kadar Hayır. kolay da düşmüyorum yani. Arbiden, çok zor de, şartlar. Abimin abi. be yoktu düştüğü gibi. <laughs> Harbiden. Buralar yani. da çok güvenden düşer. Hani bir şey olmaz diye. Anladın mı boş? Patrol geliyor. Patrol çamurla tanıştı. Yürü be. Yürü. Sel getirdi Belihin Beliğin cırvakları çınlasın. Aynen. Oyma. Az geri az. Çok az. Çok az geri. Tamam. Bir daha çok oyma yeri. Biraz daha tamam. Bas şimdi gelecek. Aha nayvayı yedik abi. Yok biraz daha git gidebildiğin kadar git. Ben de kipsin, git git git. Daha git. Da, geri çıksın, bence. çıksın işte. Mecbur oturacak oyacak oraya başka yolu yok. Çok güzel devam et. Hadi git daha abi. git. <laughs> defransiyel terste. Evet. Tersi, terste ya. Terste defransiyel. Tamam bas şimdi. Kaptırması lazım oradan abi. Kurtaramadı oradan. Bunu defansiyel o yok çok yok kadar kaptırıyor. Yürümez ki. Evet. Hop yönme. Yapma. <laughs> gelseydi keşke. Ya, abi kalopur geçti mi? Bunun hayli geçmesi lazım ya. Ha bunu defansa tersle. Geçer, geçer. O tarafa, o tarafa. Tamam, Bak, burada bu ben... bağlayalım artık. Bağlayalım. Burada Senin senin. Lan tamam. oğlum ya. geçemezsin. Öyle bir ihtimal yok gidiyorum abi, sana. Patlam, tamam gel. Şuraya kadar i̇leride gel abi. Gel. abi ne olur? gel. Gel buraya kadar gel. Kadar gel. Erkan abi. Gel, gel buraya kadar gel. Zaten bu kendini çekiyor. Bak sonra indikemeyecektir. Sağ, sol yap. Doluyor. <laughs> Nasıl geçersin? Nasıl <laughs> geçersin? <Ya> <laughs> abi sel geliyor sen. Abi, sen, sen. Şu, sen. Abicim süper süper. Oldu değil mi? İlk defa arabadan keyif alıyorsun şimdi. <laughs> tamam. Hadi Erkan. Şey Ümit hadi. Ha, siz gidin abi, Geçerdin ya. ya. Abi, Geçerdin ya Ümit. <laughs> Gidildir, hı. Hı? Şurada kesin hafif bir sızı vardı. Adam girdik. alalım çeksin ki Acı su almasın var içerisi. Acı Acı. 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 Tamam. Gel gel sen şuraya gelebildiğin kadar gel abi. Mümkün hatı yok geçmez abi Geçmez abi. bak nasıl kalınır? Bu da onun <laughs> yavaş, yavaş gel. Yemez abi yemez. Sen oradayken gel kanala bas git. Ya, kanala geleceğim. Mümkün değil. Zaten hemen kayar olsaydın Yok yok yürümene gerek yok yürüme buradan bile çıkamayacak mı? Gel Al biraz Yürüyecek ortada gidemeyecek ya çıkıyor Gör al biraz daha yakında Oldu da şampuanı nereye bağlayacağız bunu? Nasıl tamponu nereye? Tamponu bağlama yeri yok mu? Valla orada çeker mi bilmiyorum Çeker çeker bir şey olmaz. Nasıl çekmeyecek şeyi ne yaptınız oraya? Devam Devam et Tamam Git camını kapa Gireyim mi? Gir camını kapa camını <laughs> Hop daha gitme kayacağım buradayken düşeceğim. Şimdi kayacağım bak zaten. <laughs> ümide bak ümide. <laughs> bas! Bas bas bas! <laughs> On numara ayran iç. <laughs> tamam. Vaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa <laughs> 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 Lan, su geldi? Oğlum sen orgazm bile olmuşsundur oradan <gülüyor> gece. <gülüyor> ya burada su var altında kanal yok işte mesele o tamam mı? Sen diğer yerlere sakla hevesini. <laughs>